Sevmektir gözlerdeki gerçek. Bir damlada saklı hazine, yüreğin en sessiz köşesi. Aşkın sonsuz yolculuğu yine. Sevmektir vuslatların adresi. Bir bekleyiş, bir sabır çığlığı. Yol uzun, yıllar kadar uzak. Ama kalbin bildiği tek kapı. Sevmektir Tanrı'nın sanrısı. Bir hayal ki gerçeğe dokunur. Her dua bir sevda olur gecede ve her kavuşma bir cennet sunar. Kavuşmaktır beklenen her nefeste. Bir an için bin yıl bekleyiş, gözlerdeki ışıklar söyleşir. Aşk, aşk vuslatın sonsuz güneşi. Sevmek, en derin düşte bile gerçek. Sözlerden öte, kalbin diliyle. Bir bakışta dünya kaybolur. İki ruh bir olur sükunetle. Vuslat, sevdalı bir rüzgar gibi. Gelir en beklenmedik zamanda. Gözlerden süzülen bir damla, o kavuşmada baharı yaşatır. Sevmektir yüreğin derin yolu. Gece ile gündüz arasında ince çizgi. Kavuşmaksa o yolun sonunda aşkın, aşkın en yüce hediye hali. Her bekleyişin içinde umut, sevgide gizlidir tüm hakikat. Kavuşmak sevdanın tamamı, aşk sabrın en güzel vuslatı. Bir an için dünyalar susar. Sevmek kalplerin dilini çözer. O anki vuslat gelir gözlerine, bir sonsuzluk fısıldar gökyüzünde. Ve, ve nihayet vuslatla yıkanır ruh, gözlerin en derin huzuruyla. Sevmek, sevmek bir yolculuktur ebedi. Kavuşmaksa bu yolun ilahi durağı.